Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, Doktor Hakkı Ünlü kanalımda sizlere bugün S A E balığı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. S A E Siyamlı Alg Yiyici. Bakın Anubias'ın altında yanında e, koyu siyah bir bant olan balıktır. Siyamlı alg yiyicisi e, Türkçesi arkadaşlar. Siamese Algae Eater diye geçiyor. Sazansıgiller ailesine ait olan bir balıktır. Yumurta saçarak ürer. E, akvaryum ortamında üretimi çok zor. Özel havuzlarda üretiliyor. Dişi ve erkek ayrımı da zordur. Erkekler daha toplu, incedir. Dişiler daha e, pardon, erkekler daha ince yapıldır. Dişiler biraz daha e, şişmancadır tabiri caizse. Öyle diyeyim. Daha toplu görünümdedir. E, bakın şurada görüyorsunuz. E, yosun mücadelesinde kullanılır. yirmi iki ile yirmi altı derece sıcaklıkta yaşarlar arkadaşlar. yirmi altı ortalama iyidir. Tropik balıktır. Anavatanı Asya'dır. E, şu da makrakanta arkadaşlar. S A E, Çinli alg yiyici mesela Cae, Frenatus, Makrakanta türü balıklar Sazansgiller ailesine ait balıklardır. Yani Japon balıklarıyla akrabadır diyebiliriz. Kayboldu. Genelde orta ve dip kesimlerde yaşar. Yosun yerler. Mesela cüce vatoz veya leopar vatoz bu arkadaştan akvaryuma koyarsanız cüce vatozlar, leopar vatozlar camdaki yosunları daha çok yerler. Bu da bitkilerin üzerindeki yosunlarla beslenirler. Elodea gördüğünüz gibi yan yatmış. Videodan sonra onu düzelteceğim. Heh, geldi sahaya arkadaşlar. Bakın ön tarafta. Tabii akvaryum kusura bakmayın temizliyorum ama su çok kireçli olduğu için kireç lekesi olmuş. Şurada görebiliyor musunuz? Bakın sahaya. Biraz daha yakından göstermeye çalışacağım sizlere. Evet, zoomlayamıyorum tabii. Kendi telefonumda hafıza olmadığı için e, çekemedim. E, bu eski bir telefon var elimde. Onunla video çekim yapıyorum. Daha sonra bilgisayardan e, YouTube'a aktarıyorum arkadaşlar. Görüntüleyebildiğim kadar sizlere görüntüleyeyim. Şu şekil akvaryumun genel durumu hakkında bir e, görsel olsun e, siz değerli izleyicilerime.
Şimdi arkadaşlar S A E'den bahsediyorduk. Orta ve dipte daha çok geziniyorlar demiştik. Yem de yerler. Büyüdüğü zaman e, yem ye, yeme alışıp yosun yemediğini söyleyen hobiciler var. Ben internette on altı santimetre kadar boya ulaştığını biliyorum. Ben de yaklaşık on bir ay önce, on ay önce bir tane S A E'm vardı. Hızlı boyattı. Aldığımda üç santimdi. Neredeyse yedi sekiz santimetre boya ulaşmıştı. Yalnız ben mücevher ciklet koyma hatasını işledim. Mücevher cikletler gece öldürdüler. E, mücevher cikletler bölgesi ve e, özellikle diğer balıklara karşı kendi türlerine de öyle ama agresif olan balıklardır. <clears throat> Bu şekilde acı bir tecrübe yaşamış oldum. Ee, bunu da yeni buldum. Aslında dörtlü ya da altılı gruplar halinde beslemek daha iyidir. Makrakanta gibi. Tek vardı. Akvaryumcudan tek aldım ama bulursam bir üç dört tane daha akvaryuma eklemeyi planlıyorum. Çünkü yosunla güzel mücadele ettiğini düşünüyorum S A E'nin. Ee, hangi balıklarla uyumludur? Ee, canlı doğuranlar, tetra türleri, cüce vatoz, leopar vatoz olur, e, gurami bu türlerle uyumludur. Sakin balıklardır. Yalnız karideslerle birlikte bakılması önerilmez. Karides yavrularını yediği söylenmektedir. Bitkili akvaryumlarda bitkilerden hoşlanır. Yani balıkların çoğu bitkilerden hoşlanır. Biz nasıl bir e, mesire yerine gittiğimizde ya da bir e, ormanlık bir yere gittiğimizde bitki örtüsünü görünce hoşumuza gidiyorsa aynı şekilde balıklar da bitkilerin arasında saklanmayı çok severler. Mesela daha önce transgenetik tetra veya black tetra, bunlar aynı tür, işlemiştik. Bakın bitkilerin arasında saklanmayı seviyorlar. Aynı şekilde labirentli balıklar da bitkili akvaryumları severler. Ben her videoda bitkinin önemini vurguluyorum. Ee, belki defalarca dinliyorsunuz ama yeni hani izleyen, bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Bakımı basit bitkiler de baksanız faydası olur. Çünkü en azından nitrat fosfatı emiyor. Bir de canlı doğuranlar için özellikle yavrular için gizlenme alanı oluşuyor ve balıklar için bir saklanma alanı, bir e, güzel bir ortam oluşuyor diyebilirim. E, bu şekilde bir e, bilgi geçeyim sizlere. S A E hakkında aklıma gelenler e, yüzeyden de yem yer ama genelde dipten ortadan da yem yerler. Yosunlara mücadele ettiğini söylemiştim. Hatta şu Proserpinata palustris kübalarda ve şu Bakopa'da yoğun bir sakal yosunu problemi olmuştu.
E, ben e, doğal olarak S A E ile ve vatozla birlikte çözdüm. Büyük ihtimal büyük bir kısmını o yosunların S A E görüyorum. Çünkü o yosunların etrafında bitkilerde yosunları yerken görüyorum. Bakın hala orada bitkilerin üzerinde, e, bitkilerin üzerinde bir şeyler yemeye çalışırken görüyoruz ve S A E türü balıklar şunu çok seviyorlar. Makrakanta da seviyor. E, yani biyolojik süngeri çok seviyorlar. Oradaki e, mikroorganizmalarla, artık yosunlarla besleniyorlar arkadaşlar. S A E hakkında benim e, size anlatmak istediklerim bu kadar. Siyamlı alg yiyicisi bence e, tercih edilen barışçıl akvaryum balıklarına. Ben tercih ederim, severim. E, nedense hamsiye çok benzetiyorum deniz balıklarından. Bilmiyorum, siz de ona benzetiyor musunuz? Uzun ince, evet, tabiri caizse. Şöyle e, size tekrar balıklarımı göstereyim bu arada. Buenos Aires tetraları görüyorsunuz. Bayağı büyüdüler şöyle. Muhtemelen bu dişi, karnı şiş. Şu. E, cennet balığı Macropodus opercularis. Makas kuyruk Rasbora. Rasbora, soytarı balığı da deniliyor buna. Rasbora. Üç noktalı gurami. Bunların hakkında teker teker video çekeceğim. İnci gurami. E, transgenetik tetra ve black tetra. Gerçi bunlar aynı tür. İki tane black tetram var. Bir tanesi nerede? Bakıyorum ama muhtemelen bitkiler, ha, altta bakın. Gördüğünüz gibi bitkiler, balıklar bitkileri seviyor. Tabi ciklet türlerinde bazı Japon balığı türleri e, özellikle yumuşak yapraklı bitkileri çok seviyorlar, yiyorlar. Ama onlar içinde e, mesela Japon balıkları içinde sert yapraklı, büyük, e, kalın e, saplı bitkiler de var. Onları tabi Japon balıkları ve koiler e, videosunda ayrıca işleriz. Benim Malawi cikletlerime ya bana mı öyle denk geldi yoksa doğaları gereği mi öyle bilmiyorum. Şu acı olan diğer balıkların, mesela Japon balıklarının bile tüketemediği Anubias'ı Malawi cikletler yediler arkadaşlar. Aynı zamanda bende Rainbow ciklet de vardı. Rainbow cikletler de öyle. Oscar'dır, Rainbow ciklettir. E, Malawi cikletleri e, bitki yiyorlar arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim.
Şu Echinodorus Amazon bitkisi herhalde bir çeşit. Tam türünü bilmiyorum. Echinodorus bleheri olabilir. İki taneydi. Çok büyülüydü. Aldığımda bu kadardı. Diktim, aşırı büyüdü. Onu diğer büyük akvaryuma aktardım arkadaşlar. Şu tilki kuyruğu devamlı çıkıp duruyor. Yani taşa bağladım, köke bağladım. Çok zayıf yaprakları, sapı, yani sapı çok zayıf olduğu için kurtuluyor. Herhalde böyle yayılıyor çünkü istilacı bir tür. Zaten besinlerini böyle sudan alıyor. Bunlarda kök diye bir yapı yok. Ama bu bitki köklü arkadaşlar. Bayağı köklü. Mesela Cryptocoryne, şu arkadaki limon bitkileri, Bacopa. Bunlar köklü bitkiler arkadaşlar. Şu da bir çeşit limon bitkisi. Hygrophila türlerinden. Bunlar hep köklü bitkiler arkadaşlar. Farklı bitki türleri deneyeceğim ama ha Palustris kübalarda köklü olanlar ama Anubias'tır. E, Elodea'dır. Şu Anubias'ın arkasında olan Elodea. E, tilki kuyruğu gibi bitkiler e, köklü değildir. Bir de Java eğreltisi dediğimiz Java fern bitkisi. Onlar taşa köke bağlarsınız. E, toprak istemiyorlar. Tilki kuyruğu da hakeza öyle. E, ben bitkiyi seviyorum. Bitkili akvaryumlar için ayrı bir video gene çekeceğim ama biraz balık türlerinden sonra bir videoda bakımı basit olan bu bitkiler konusunda, taban malzemesi konusunda, bakım konusunda size bildiklerimi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla ayrıntı bilgi vermemeye çalışıyorum. Bir de tecrübelerimle fayda, e, faydalanan olur diye tecrübelerimi de anlatmaya çalışıyorum. Zaten e, akvaryum konusunda videolar var. Türlerin de çoğu e, çok güzel şekilde anlatılmış. Ben e, kendi tecrübelerimi de sizlere anlatmaya e, çalışıyorum. E, özellikle püf noktalarını belirtmeye çalışıyorum. Tabii benim verdiğim bilgiler tamamen ansiklopedik bilgiler değil. Normalde bu ısıtıcı böyle yatay olmaz. Ya çapraz ya dik konulması gerekiyor ama onu e, alacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü Aydın'da havalar sıcak olduğu için, gece ve gündüz arası çok sıcaklık farkı olmadığı için Haziran gibi ısıtıcıları çıkartıyorum. Ekim sonuna kadar. Havalar soğuduğu zaman tekrar takıyorum. Ama e, yüksek bölgelerde, iç bölgelerde gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı olduğu için ve hava soğuma ihtimali olduğu için bence sizler çıkarmayın.
<clears throat> Bu konuda da şöyle kısa bir bilgi vermek istedim. Tabii konudan konuya atladık. Esas konumuz Siyamlı alg yiyicisiydi ama bakın basit bitkiler, ısıtıcı konusu, çok çeşitli konulara gittik. Akvaryum konuları çok farklı konular var içinde. İşte karidesi var, e, makrakantası var, yok sayesi var, tetrası var, canlı doğuranlar var. İsterseniz bir sonra bir vlog çekelim. E, ben vlog tarzında da e, videolara başlamayı düşünüyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Sizlerden de istek olursa yorumlar kısmına e, yazabilirsiniz. E, eklemek istediğiniz konular olursa ekleyebilirsiniz. Olumlu eleştirileri, olumsuz da olsa yapıcı eleştirileri, yani sev-, belli bir seviyede olan seviyeli yapıcı e, eleştirilere her zaman açığım arkadaşlar. E, bu konuda e, bir sıkıntı yok. Tabii yapıcı eleştirileri arkadaşlar. Instagram'da da e, Drakvarist diye e, hesabım var. Instagram hesabım var. Orada da e, canlı yayınlar yap, yapacağım. Yapmayı planlıyorum. E, isterseniz açıklamalar kısmına da Instagram hesabımı yazarım. Elimden geldiğince orada da daha çok vlog tarzında canlı yayın yapmaya çalışıyorum. YouTube kanalımda da sizlere akvaryum konusunda bilgiler vermeye çalışıyorum. Alttaki akvaryumu da size göstereyim. Sonra isterseniz videoyu yavaş yavaş sonlandırayım değerli arkadaşlar. Şu şekil. Buradaki e, Anubias'ın bir tanesini e, en yukarıdaki setin en üstteki e, Cüce Vatoz akvaryumuna koydum. Burada üç tane Anubias'ım var. Küçük küçük bitkiler, yani yapraklar da vermeye başladı. Rizomdan kesilip çoğaltılabiliyor diye biliyorum. Anubias konusunda da işleriz. Dişi beta arkadaşlar. Gurami'nin önünde. Şöyle. Bu siyah neon tetra. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın ha, şimdi geldi. Mavi olan zebra danio. E, canlı doğuranları diğer akvaryuma aktarıyorum. Burada iki plati, iki kılıç kuyruk kaldı. Onları da bugün yarın diğer akvaryuma aktaracağım. Arkadaşlar bu akvaryumu boşaltmayı düşünüyorum. Şöyle balıkları diğer akvaryumlara dağıtacağım. Buraya bulabilirsem. Tabii bu mosları da bağlayacağım arkadaşlar. Mosları taşa köke bağlayabilirsiniz.
Kısa bir bilgi vereyim. Burayı farklı bir tür düşünüyorum ama şu an kafamda hangi tür olduğunu tam kestiremedim. Leopar vatozlar dursun. Bayağı da ben gaza gelip leopar vatoz almışım. Çok seviyorum leopar vatozları. Bakın maşallahlarınızı esirgemeyin. Dipte bir sürü leopar vatoz var. Bir tane de çöpçüm var. Çöpçü balığı hakkında da. Gerçi iki taneydi ama bir tane demeyeyim. Diğeri nerede bilmiyorum. Bir küçük bir büyük çöpçüm var. Bakın oraya doğru gitti. Bazen çöpçüler böyle yüzer, yüzeyden de yem yerler. Genelde dipte takılsalar da. Kendilerini tetra sanan çöpçüler de oluyor. Tabi bu espri. Evet arkadaşlar, e, burayı da ileriki videolarda hangi tür için akvaryum seksen beş litre hacimli, e, hangi tür yapabilirim? İsterseniz öneri, e, yorumlar kısmında da önerilerde bulunabilirsiniz. Şu an kafamda belli bir şey yok. Biliyorsunuz akvaryum zevki, hobinin zevki bu. Farklı, birden fazla akvaryum olunca da e, farklı türlere göre dizayn edebiliyorsunuz. Şurada da arkadaşlar kiraz tetra ya da kiraz barp, barplar vardır. Kiraz barp. Bakın heh, şu an arkada. Şu platinin arkasında arkadaşlar. Şurada bakın midyelerin üstünde. Yem vereceğim diye bu balık da ben çok seviyorum maşallah. Hepsini seviyorum. Bakın benim dibimden hiç ayrılmıyor. Hatta şu kızımız bazen kepçeyi geçen de e, diğer balıkları yakalayayım derken bu giriyor kepçenin içine. Diğerleri kaçıyor. E, diğer kılıç kuyrukları koyarken akvaryuma bu arkadaş da kepçenin içine giriverdi. Seviyorum betaları. Ba- elimden yem yemiyor ama elim gördüm yaklaşıyor. Bazı betalar elden yem yiyebiliyor arkadaşlar. Benim özellikle rainbow cikletlerim vardı. Onlar elden yem yemeye alıştırmıştım. Diğer Malawi cikletlerim yiyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Maşallah diyenin daha güzel, daha bol yavrusu olsun. Daha güzel balıkları olsun. İşte camda yosun temizleyen görevinin başında bir leopar vatoz. Kendi çapımda böyle denizden toplayıp dezenfekte yıkadım çakıllardan, taşlardan böyle bir gelişi güzel bir dizayn yaptım. Akvaryum dizaynı konusunda çok becerikli değilim. Ee, bu şekilde Hindistan cevizi kabuğunda. Buraya biraz daha birkaç tane daha Hindistan cevizi kabuğu koyacağım. Yuva yapacağım şu vatozlar için. Vatozlar çünkü Hindistan cevizi kabuğunun içine girmeyi seviyorlar. Şu mosları dediğim gibi yapacağım diyorum ama yapmıyorum. Onları da e, düzelteceğim arkadaşlar. Evet, biraz da vlog tarzında bir video oldu. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi yorumlar kısmında katkılarınız varsa bekliyorum. Şimdilik bana müsaade. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Ee, sağlıklı günler diliyorum.